Bitmek bilmeyen savaş diyoruz. Yani bu zaten yıllara yayılan bir sorun biliyorsunuz. Ancak son dönemde özellikle İzmir özelinde hem depremin getirdiği binalar yıkıldı, kentsel dönüşüm hızlandı. Evi olanlar kiracı olarak kentsel dönüşüm sebebiyle ev aramak durumunda kaldı.
Hı hı.
Pandemiden sonra okulların açılmasıyla beraber öğrencilerin ya da işte bir kısım yine çalışanların pandemi sebebiyle kapandıktan sonra tekrar işe dönen kişilerin kira arayışıyla beraber konut az, talep çok. Böyle olunca kiralarda tabii aşırı artış oldu.
Hı hı.
Burada şuna bakmamız gerekiyor öncelikle. Biz yeni kiracı mıyız, mevcut kiracı mıyız? Yeni kiracıysak biz tabii ki mevcutta bize sunulan şartlarla orada bir noktada daha dezavantajlı olduğumuzu düşünüyorum. Yani kiralara çok fazla müdahale etme şansımız yok. Çünkü devletin belirlediği bir kiralama oranı yok biliyorsunuz. Orada yapabileceğimiz şey mutlaka sözleşmedeki artış oranına dikkat etmemiz lazım. Yani bir evi kiralarken taşımızın genel şartlarına, metrekaresine, konumuna, değerine bakarken mutlaka artış oranına da bakmamız lazım. Çünkü bu artış oranı bizi en azından 5 yıl boyunca hem koruyacak hem de bizim karşımıza gelebilecek bir rakam. Çünkü kanun 5 yıl süresince sözleşmedeki artış oranına tabi olacağımızı söylüyor. 5 yıl bittikten sonra ev sahibi ve kiracı arasında bir uyuşmazlık olursa o zaman biz mahkemeye gideceğiz. Mahkeme diyecek ki hem şu an TÜFE, eskiden üFE'ydi, yani üretici fiyat endeksiydi. O TÜFE yani tüketici fiyat endeksine çekildi. TÜFE'yi esas alarak ona göre emsal konutların da değerlerine bakarak mahkeme devreye giriyor ve bir oran belirliyor.
Hı hı.
Dolayısıyla ben öncelikle yeni kiracıysam mutlaka sözleşmemdeki artış oranımı TÜFE'yi geçmeyecek şekilde yapmalıyım.
Hı.
Bu önemli. Kanun açıkça TÜFE'yi geçen orandaki artışlar geçersizdir diyor. Buna dikkat edeceğim ben. Yani o
Yani ev sahibi ya da mülk sahibi bunu talep edebilir.
Tabii.
Ancak
Tabii zaten genelde talep edilen çok daha yükseği oluyor. Mesela üfe yazılırsa bunu kabul etmeyeceğiz. Bunun tüfe olması gerekiyor.
hı.
Yani o yasa artış oranımızı mutlaka kontrol etmemiz gerekiyor. Hani o zaman bazen iyi niyetle, bazen aceleye gerek ya da sonra konuşulur diye onun boş bırakılması ya da bize sonradan zarar getirecek bir artış oranımız bizim 5 yıl boyunca kesinlikle bizi 5 yıl boyunca çok zor duruma sokacak.
Hı, boş da bırakılmaması lazım.
Bu bizim için çok belirleyici.
Hı hı.
Biz yeni kirada bunu yapabiliyoruz. Mevcut kiracıysak ne yapabiliyoruz? Tabii ev sahipleri kiracıları çıkartmak için bu artış oranlarını sözleşmedeki oranı da üzerinde arttırmaya başladılar. İşte ihtarnameler gönderildi. Bazen direkt davalar açıldı. Hatta bazen ihtiyaç sebebiyle tahliye adı altında eski kiracıyı çıkartıp yeni kiracı sokulmaya çalışıldı. Burada ben ne yapacağım? Burada dediğim gibi eski kiracıysam elim tabiri caizse biraz daha kuvvetli. Neden? Birincisi benden zaten talep edebileceği oran sözleşmede yazılı olan oran.
Hı hı.
Sözleşmedeki oranda ben %10 belirlediysem benden bir %25 isteyemiyor. Ben o ilk 5, bu çok önemli. Ben ilk 5 yılın içindeysem bana emsal kiraları gösterip sen 5.000 oturuyorsun ama komşun 15.000 oldu diyemiyor. Ben eski kiracıyım. Ben sözleşmeye bağlıyım. Sözleşmedeki oran benim için koruyucu. Bu bir.
Hı hı.
İkincisi, baktı ki ev sahipleri bunları yapıyorlar. Oradan şey yapamadı. Bir yol bulamadı. Evet, 5 yıl içerisinde sözleşme oranı bunun altında, beni o şekilde zorlayamıyor. O zaman ne yapıyor çoğu ev sahibi maalesef? İhtiyaç sebebiyle tahliye adı altında, hani hep söylenir Almanya'dan kızım geldi, oğlum geldi gibi, işte iş yeri olarak kullanacağım, kızım için kullanacağım. Zaten kanun bunu kullanabilecek kişileri sınırlamış. İşte alt soy demiş, üst soy demiş, eşi demiş ve kanunen bakmakla yükümlü olduğu kişiler demiş. Bunun dışında örneğin bir teyzesinin oğlu, kuzeni buraya giremiyor.
Hı.
Nişanlısı örneğin buraya giremiyor gibi. Dolayısıyla ancak bunlarla sınırlı olarak ve samimi bir ihtiyaç demiş. Bu çok önemli. Samimi ihtiyacını bana belgeleyecek. Önce bir ihtar çekecek. Bu ihtarla beraber ben çıkmazsam dava açacak. Dolayısıyla çoğu ev sahibinin şöyle bir hata yaptığını görüyoruz. Çünkü samimi değiller ihtiyaçlarında. Yapmak istedikleri tek şey kiracı çıkartmak ve yüksek kiradan yeni bir kiracı sokmak. Bana ihtarda belirttiği sebeple dava açarken ileri sürdüğü sebebin aynı olması gerekiyor.
Hı hı.
Ve bu ihtiyacın belgelendirilmesi gerekiyor. Örnek veriyorum, bizim dosyalarımızdan bir örnek geldi aklıma. Kendi evi kentsel dönüşüme girmiş olan bir mal sahibi kendi kızı için, konutun sahibi kendi kızı için gerçekten evinin kentsel dönüşüme girdiğini belgeleri kiracı ihtar çekti. Burada %100 haklı.
Hı hı.
Çünkü bir kızı için kanuni şartlar sağlanmış. Ev kentsel dönüşüme girmiş. Kızının evi tahliye etmek zorunda kalmış. Hatta yıkım raporu da gönderilmiş. Belgelerinizin de sağlam olması gerekiyor. Ve kiracının artık burada da gerçekten çıkmaktan başka bir çaresi yok.
Öyle bir durumda ama kiracıya bir müsaade tanınıyor mu?
Şöyle, tabii ki tahliye için müsaade tanınıyor. Hem de kızının oturması için girdiğinde zaten ona kiracı çıkartmak zorunda kalacak. Hem de örnek veriyorum, kızı için istemiyor bunu da yeni alan kişi diyelim. Örneğin evi yeni alan kişi bir ay içinde biliyorsunuz ihtar çekmek lazım evi aldıktan sonra ve 6 ay içerisinde de kiracının boşaltması lazım.
Hı hı. Hı hı.
Ya da bu noktada kiracı sokacak ev sahibi çıktığı için evdeki kiracının da uygun olduğu zamanlarda evi göstermekle ilgili yükümlülüğü var. Yani kiracılar evet kanun çoğu maddedeki şeyin lehine, ancak ev sahibinin bizden haklı ve meşru bir talebi varsa da biz de hem bu evi tahliye etmek olsun, hem bazen dediğim gibi talep edilen haklı bir zam artışına uymak olsun, hem de evi yeni kiracılara göstermek olsun, bunlara uymakla yükümlüyüz. Bunlar çok önemli.
Hı.